Arkadaşlar ben Zok. Yanımızda Eroabab var. Hoş geldin Eroabab.
<laughs> Hoş bulduk Oğuzhan. Biz durumu düzelttik. Başka değişik bir ada yaptık. Gördüğünüz gibi karşımızda da bir ada var. Çift adayla başladık oyuna. Bu daha hoş, daha güzel. Böyle devam edeceğiz inşallah bir sıkıntı çıkmadan, değil mi?
Evet. Bir de bu orijinal ada türüne daha yakın. Orijinal Skyblock.
Bak harita şey yapıyorum. Neyse hadi başlayalım.
Ne yapıyorsun?
<gasps> Kırdım. Neyse dikelim.
Neyi?
Şunu.
Neyi?
Bu daha verimli bence. Verimli başlatıyor.
Kanka bu zaten orijinal adaya daha yakın.
Baksana bitkiler hazır direkt. Ağaç var ki o adada da bir ağaç var da. Bence ne yapalım biliyor musun? İlk önce bu adadan bu adaya büyük bir yol yapalım.
Ama büyük olsun.
Geniş olsun, tam tam olsun. Yani buradan
Geniş böyle 4. Kanka 6 şeritli ana yol yapalım sana.
bu arada gece mi oluyor sabah mı oluyor?
Sabah oluyor. Gece oluyor. Emin değilim. Zamanı şey yapmasın diye.
Gece.
Desene gece gece oynayacağız bütün oyunu şimdi.
Gece. Artık yapacak bir şey yok. Bir dahaki bölüme gündüz yaparık.
Yani bir dahaki bölüme gündüz gündüz gündü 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 dü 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 dü.
Neyse. <laughs>
<laughs> Ya lan Türkçeyi konuşamıyorum, lanet olsun.
Bak ne yapacağım izle. Yeni bir özellik.
Oo.
Sağ kola mı sol kola mı? Sağ kola mı?
F'ye bas da yerlerini değiştir. Kanka F'ye bas.
Sağ kola mı sol kola mı? <laughs> O olay oldu değil mi? Sağ kola mı sol kola mı?
Kanka benim elimdekiler daha hoş bence.
Oo.
Bir elimle yakar, diğeriyle dondururum.
Oo, adam laf çekti. Hadi koy de istersen yapalım yavaştan.
Kanka bence önce tahta kazma yapalım.
Bence şu ağacı bir kıralım. Ben kırayım.
Bu arada bu tavuğun ismini de ben koydum.
Ücretsiz yumurta.
<laughs> Yani tam benim kalemim bence bu tavuğun ismi. Benden başka biri koymuş olamaz. Yani ben inanmıyorum açıkçası benden başka.
Ya bu ne biçim iş ya? Odunu iki kere kırıyorum ya.
Kanka şu tarafa bakar mısın? Diğer adaya doğru.
Ne? Bakıyorum. Zombi.
Oraya 6 şeritli ana yol çekmek istediğine hala emin misin?
Abi dur dur. Creeper da var lan orada. Tek şeritli yapalım oraya.
Hala emin misin oraya 6 şeritli ana yol çekmek istediğine?
Tek şerit yeterli.
<laughs> Değil mi?
Kılıç yaparız. Keseriz.
Kanka ben orayı ışıklandırabilecek pozisyona gelene kadar şey yapmam yalnız.
Oğlum demir düşebilir lan üstünden.
Evet.
Kanka sen onların hepsini kırdın mı?
Evet.
Oh, sometimes Marco Fini, yeah.
Hepsini ikişer defa kırmak zorunda kaldım. Neredesin?
İntihar ettim.
Niye?
Kanka bir şey öğrenmem lazım. Kanka niye chat'i açamıyorum?
Ne bileyim ben.
Aman chat menüsüyle oynamayacağım.
Neredesin tavuk?
Full olsun.
Tavuk bana bakmıyor.
Hidden değil, show.
Hadi ne yapalım, ben bunların hepsini bir dönüştüreyim şöyle bir.
Kanka dönüştürme hepsini.
Geçmiş olsun.
Allah belanı versin yani. Tamam, bu sandığın önünde yapıyoruz.
Senin de.
<laughs> Bence
Ne bela okuyorsun.
kanka açıkçası buna hiçbir şey demem yani. Biri Allah belanı versin derse. Dedemden alışkanlık ya. O öğretti bana bela okutmayı. Bu arada dede...
Ozak bak.
Evet.
Seni bir elimde sopayla bir elimde kazmayla döverim.
Adam mı sandın lan? Kafana toprağı atarım, adam ol.
Bak sopayla vururum.
<coughs>
Diğer çubukla bak ya, adam öksürüyor içime ya. Evet.
Yalnız koşuyormuşum, önüm boş olsaydı düşecektim.
Atı vurayım bir tane diyeceğim de vurulmuyor.
Vursana. Adamsan vurmazsın lan. Adamsan vurursun.
Yeter istersen bu kadar.
Bu kadar yeter ya. Yalnız şu tavuk ölecek biliyorsun değil mi?
Ne yapalım? Oğlum yumurta verecek o bize. <laughs> Ücretsiz yumurta.
Kanka şuraya şey koysana.
Ne?
Şuraya cobblestone.
Cobblestone mu?
Şunu kır bak, şunu kır, şunu kır.
Bunu mu?
Şunu altımdakini kır. Şimdi buraya cobblestone koy.
Nereye koyayım?
Buraya. Bir daha koy. Üstüne de koy.
Başka yok ki.
Ha. Altındakini kır.
Neden?
Kır. Annem bağırıyor. Sorun yok. Duyanlar olursa. Dedem var. Dede.
Lavı koy.
Dur koyayım.
Hava şartlarını ayarlayayım mı?
Biyomu değiştirme sakın. Su donar donar hep beni sinir eder, sonra da intihar ederim.
Dur dur bak, bakacağım sadece. Biyom değişimi, biyom değişimi diyor. Cold beach, karlı ve soğuk. Bir de şey var. Bir kuru çöl uyarı. Buz veya kar erimek zorunda.
Bu iyi.
Buz veya kar erimek zorunda.
Çiçekler için bir yer. Forest. Jungle. Yemyeşil orman. Uyarı.
Jungle jungle.
Buz veya kar erimek zorunda ama. Bir de düz, bir de şey var, düz ovalar.
Erisin kanka.
Bir de şey var, bataklık.
Kanka.
Buz veya kar erimek zorundaymış.
Kanka oynama şu şeylerle.
Bakıyorum ya. Nadir kuru çöl biyomu uyarı. Buz veya kar erimek zorunda.
Yavrum oynama,
Savana. Güz ve kuru yağmur. Çarçurt. Kara orman. Bunu güzel, hoşuma gitti aslında da neyse. Öyle.
oynama dedikçe çocuk oynuyor.
Cobblestone çıkıyor mu?
Cobblestone çıkıyor.
Ya şu tavuk bak içim. Bence yemek olacaksın bize.
Ah. Tabii ki de bize. Evet. Yok, ben video çekiyorum. Tamam, video çekiyorum.
Evet. Yine bir fail daha karşınızdayız be.
Evet, bunların hepsi komik anlar bölümüne gidecek. Ama yeni, ilk çıkan değil, eskisine. Evet, ben ne yapayım kanka?
Sen ne yap? Sen
Suyunu falan çalayım ben senin arada.
Hayır. Sen bence şuraya yol yapmaya başlat.
Kanka ben oraya yol yapmamız konusunda hala eminsin. O kadar zombi creeper ama sen yap. Kanka hiç sapling geldi mi?
Yap oğlum, ne olacak? Taş kılıçla gideriz. Sapling hiç düşmedi vallahi.
Düşün. Sapling düşsün.
Üst.
Sapling düşmezse bok yiyecek. Yavrum. Anne video çekiyorum diyorum. İnadına şey yapıyorsun değil mi?
Isıttım o kadar.
Isıttım o kadar. Düşün. Sapling.
Ne yapıyorsun? Büyü mü çekiyorsun?
Ya sapling duası yapıyorum. Sapling duası ediyorum.
Kanka, kanka bir tane düştü ama aşağı gitti şuradan, gördüm.
No! No! Atlıyorum ben.
Tutabilirsin belki.
Yetişemedim.
Gerçekten kanka gözümün önünde gitti ya.
No!
Olamaz ya. Bu ikisinden de düşmesi.
Boku yiyeceğiz artık. Bunu bu videoya
Aa, karşı adada var ya, karşı adada.
anında tek şansımız o olacak.
Ne olursun düşün. Karşı adadakileri unuttuk hemen. Al şunları, sen yol yapmaya başla.
Sapling.
Ya uvameya.
Onları al. Bir taş var arkanda, git al.
Tamam tamam.
Alsana.
Uvame. Dur ben taş duası, sapling duası ediyorum.
Yok olur mu sonra uğraş.
Uvameya, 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 top link.
Az önce düşmüştü ya.
Ben dua ettiğim için düştü. Uvameya, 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 top link. Uvameya, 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 top link, top link. Uvameya, uva.
Kanka lag yüzünden her bloğu iki kere kırmak zorunda kalıyorum.
Bende de oluyor sanırım. Uvameya. <laughs> Yeminle şu an yaptığımız şeyi biri görse dinden çıkmış adamlar sırf şu oyun yüzünden der. Şu oyun yüzünden dinden caydık ya. Bir şey demiyor.
Neyse ben bir taş yapayım.
Sen bol bol taş yap. Sende hala taş kılıç yok mu lan?
Yapayım mı taş kılıç?
Kazma kazma.
Kazma şimdi yaptım işte. Ya hadi düşün artık, sapling misiniz ne cırsınız?
Bu arada elle kırmıyoruz çünkü elle kırmayınca daha çok ihtimal veriyor. Kanka üzerine sapling geldi mi?
Yok.
No. Uvameya, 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 uva. Dur dur. Bende var, bende de var. Server 1.9 oldu, ondan bir iki gün sonra düzelir.
Ne diyorsun la?
Bende de var lag, server 1.9 oldu, ondan bir iki gün sonra düzelir diye saçma bir yorum atmış, bir an şey yaptım.
Lag konusunda haklı.
Evet.
Ben şu an kırdığım bloğu tekrar kırıyorum.
Kırılmamış blok daha üstünde daha daş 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 da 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 da. Evet, ben ne yapayım, ben bir yerden sonra böyle oluyorum. Mesela ben şehadetle getirememiş adamım.
Kırayım mı? Kırayım mı şunu?
Neyi? Kırma.
<laughs> Düşmeyecek ki.
Bu arada ben şehadet de getirememiş bir insanımdır. Bilir misiniz? Ya. Dilim dönmüyor çünkü.
Susuyor.
Dilim dönmüyor aga, ne yapabilirim? Ben sen...
Of be, kanka adada creeperlar cirit atıyor.
Evet. Ben seninle hiç şey yapamıyorsun diye dalga geçiyor muyum? Oyunu bilmiyorsun diye dalga geçiyor muyum? Sen de ben şehadet getiremiyorum diye dalga geçme.
Evet, geçmiyorum.
Cidden benim dilim dönmüyor ona ya. Ben mesela Esselamun aleyküm ve rahmetullah diye girerim, devamını getirmeye çalışmayayım. Çünkü oradan sonrasını hiç söyleyememişim. Yani söyleyememişimdir.
Gel biraz da sen kaz şurada ya.
Ver. No, düşmemiş. Kanka sen de yol yapıvere dur. Ama önce kanka taşları atsana bana.
Yol yapayım işte. Taşları niye atayım?
At at. Kazma yapalım. Kazma yapalım ne lan? Fırın yapalım.
Ne yapacağım fırını ya? Karşı adada var işte, gidelim oraya.
Fırın yapalım biz fırın. Bende taş var lan, ben fırın yapıyorum.
Olmaz ya.
Ücretsiz yumurtayı düşürme. Tavuğun ismi çok güzel ya. Ücretsiz yumurta.
Onu da itebiliyorum bu arada.
İşte bu yüzden sevmiyorum. Düşürme.
Ne yapacaksın ocakta?
Bilmem bir işimize yarar illa. Kömür yapmayı planlıyordum da odunumuzun olmadı aklıma geldi. Ben kırıyorum. Hatta elimdeki olanları da sana vereyim. Sen karşıya yol yapı duru. Bir de kazma yap, kılıç yap kendine.
Evet. Aa, o iyi olur.
Yani çünkü o lazım. Bu arada beni kanka bu arada oraya giderken buraya doğru olan şeyleri kır. Bir iki tanesini kır. Gelemesinler.
Yok canım, o kadar şeyden gelemezler.
Kanka ama spamlanabilirler.
Olsun.
Sen kır. Sen kırmazsan ben kırarım. Mis gibi dolma kokuyor biliyorsunuz mu şu an burnuma?
Tamam. Oha.
Ne?
Geldim lan adaya. O Creeper abi bizi kesiyor.
Creeper'ı kes. Ben de geleyim bak. Ben geleyim diyeceğim, ben gelemem.
Ve taşım bitti. Atlasam yetişirim aslında da. Hiç uğraşmaya gerek yok. Burada zombi ile Creeper cirit atıyor belli. Of, bir chest orada var. O chest'in içinde sapling olabilir. Bu yolu kim kırdı?
Kanka ben kırdım. Gelemesinler.
Düşüyordum.
Burnunu kırsaydın sonuçta envanter gitmiyor.
Taş versene bana.
Ah.
3, 5, 6 tane diyecektim ki.
Yüzüstü çakıl.
Taş nerede?
Arkana attım.
Yok, ben görmüyorum.
Ben de görmüyorum. What the fuck is going on?
Nereye attın ya?
Olmayan taş icat etmişler. Yok olan taş icat etmişler.
Ah be. Ben bir kılıç yapayım, gireyim oraya ya.
Arrow in the knee kanka. Sana sadece bunu demek istiyorum. Kanka sen orada dur, kırma. Ben kırarım. Kırma kırma.
Sadece sağ köşe lavın köşesine. Kanka sana vereyim ben bu arada. Ah. Bu sefer orada yok deme.
Alamıyorum bu sefer de lagdan. Aldım. Tamam, ben kılıç yapıyorum. Bir de yemek yemem lazım. Açlıktan öleceğim ben.
Kanka itemlarını bana ver, intihar et.
Tamam, sandığa bıraktım.
O da olur.
Hadi güle güle. Evet. Island. Oğlum niye? Heh.
Bu arada ben Godzilla'yı izleyeceğim, biliyorsunuz mu? Eray laglıyken söyleyeyim bu bilgiyi.
Niye ben laglıyım?
Sen laglıyken daha anlaşılır oluyor cümlelerim. Daha mantıklı gözüküyor en azından hiç yoktan insanlar.
Ya bu ne?
Ne?
Böyle bir lag yok.
Senden ötürü
Senden ötürü be ya.
ödüm koptu, bokum kendime girdi. Döndüm dolaştım gene kendime soktum. Bu ne lan? Ödüm koptu. Neyse.
Taş kılıcım hazır.
Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Saldırısı kaçtı bu arada?
Eray. Eray. Hoşçakalın da Eray. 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 <laughs> Hoşçakalın.
Alo.
<laughs> Çıkış yaparken fail'a tosladık lan. Hoşçakalın. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.